Koyayım. Yürür zaten. Yapmadılar.
Geçtiğimiz hafta
Bakalım.
robotların dünyasında iki büyük gelişme yaşandı. Bu gelişmeler büyük ama robotlardan biri büyük, diğeri epeyce bir küçük. Büyük olan dünyanın en gerçekçi insansı robotu. Bir laboratuvarda cansız bir manken gibi gözleri kapalı duran bu robot,
Oğlum bak. Gerçekten Detroit'e dönüyoruz ha. Durdurun artık şunları.
önce omzunu hareket ettiriyor.
Daha iyisi abi, Detroit'ten daha iyisi.
Sonra kamera arkasından birisinin parmağını şıklatmasıyla birdenbire uyanıyor. Kısa bir süre etrafına şaşkın gözlerle baktıktan sonra kendi bedenini
Arkadaki versiyon bir galiba.
incelemeye başlıyor. Yüzündeki ifadeler bugüne kadar gördüğümüz diğer örneklerden çok daha gerçekçi. Bu şaşkınlık koreografisinin sonunda nihayet onu uyandıran bizleri fark ediyor ve irkiliyor mu, ürküyor mu? Sanırım neler olduğunu anlamaya çalışıyor. Ve nihayet ellerini uzatıp bize gülümsüyor. Siz neler hissettiniz bu görüntüleri izleyince? Onun gibi şaşırdınız mı? Ürktünüz mü? İrkildiniz mi? Ya da korktunuz mu?
Benim de aklıma hep nah geliyor ya.
Alttan gösteriyor değil mi böyle bak.
Oysa size otomobil montajı yapan şöyle robotları gösterseydim yine aynı duyguları hisseder miydiniz?
<laughs>
Temelde bu iki robot arasında hiçbir fark yok.
Bu kadar vizyonluyuz işte.
Biri endüstriyel robot, diğeri insansı robot. İkisinde de bir sürü kabloyla birbirine bağlanmış motorlar var ve bu motorların hareket ettirdiği parçalarla dış dünyada bir şeyleri değiştiriyorlar. Birinde otomobilleri, diğerinde bizlerin yüzündeki şekilleri, ifadeleri.
Duyamıyorum.
Doğal olarak biz insana benzeyen şeyleri gördüğümüzde diğerlerine oranla çok daha fazla etkileniyoruz. O yüzden de özellikle son yıllarda bu humanoid yani insansı robotların sayısında büyük bir artış görüyoruz. Az önce sizlere gösterdiğim Ameca adlı bu robotu yapanlar da aynı gerekçeyle onu ürettiklerini söylüyor. İnsana benzeyen bir robot yapmamızın nedeni insanlarla etkileşim kurmak diyorlar.
Türk mü lan şirket?
İnsan yüzü çok yüksek bant genişliğine sahip bir
Yok lan.
A M K deyince.
iletişim aracı.
<laughs> Ya bu şaka Allah.
Bugüne kadar
<laughs>
<laughs>
yapılan diğer denemelerde her ne kadar humanoid, insansı olarak yapılsa da tam olarak benzeyemediğinden olsa gerek onlara baktığımızda arada kalıyorduk.
Belki taşağına yapmışlardır.
Buna Uncanny Valley yani tekinsiz vadi denildiğini söylemiştim ve daha önceki videolarımda ayrıntılı olarak bu kavramı anlatmıştım.
Oh yeah.
Şimdi ne demek istediğimi yeni ortaya çıkan örneklerle bir kez daha kısaca açıklamaya çalışayım. Hatta bunun için bu Ameca'yı da yapan Engineered Art mühendislerinin daha önceki bir denemelerini kullanalım çünkü bu etkileri çok daha net bir şekilde görebiliyoruz o örneklerde. Mesela Ocak ayında tanıttıkları Clio'ya bir bakın. Onu bir maestro gibi giydirmişler.
Klasik müzik eşliğinde zarif hareketler yapıyor. İlk bakışta insan zannediyorsunuz ama daha birkaç saniye bile geçmeden insan olmadığını fark edip irkiliyorsunuz. Çünkü bu görüntü sizde o Uncanny Valley etkisini uyandırıyor.
Are you ready?
Gerçek insanlara kusurlu bir şekilde benzeyen böyle insansı nesneleri görmek bizlerde tekinsiz ya da garip bir şekilde ürkütücülük ve sonrasında da tiksinti duygularına yol açıyor.
Hello, welcome to the future.
Oysa aynı nesneyi kıyafetlerinden ve cildinden ayıklayıp görebilsek
Ne diyorsun la? O mu konuştu öyle?
O konuştu ya.
bu etki azalacak. Tam olarak kaybolmayacak belki ama epeyce bir azalacak. İşte o yüzden bu robotun bir sonraki modelini üretirken tekinsiz vadi hipotezinin neredeyse insan gibi görünen bir varlığın izleyicilerde oluşturduğu o soğuk ve ürkütücü duygular
Oğlum şunlardan yüz yüz elli tane evini bastın düşsene, böyle kontrolden çıkmışlar amına koyayım. Biri camdan giriyor, biri çatıdan giriyor. Böyle bakışlar falan. Amına koyayım var ya hani bir şey de yapamazsın. Pompalıyla vursan da bir şey olmaz amına koyayım.
uyandırma riskini azaltabilmek için Ameca'da doğrudan bir iskelet görüyoruz. Yani bu kez farklı bir şey denenmiş. Onun robot olduğu gizlenmemiş. Bir de
Buna itfaiye hortum bağlayacaksın eve amına koyayım. <laughs> Yani şık diye sıkarak gideceksin.
modern dünyanın farklı türdeki kaygılarını azaltmaya çalışmışlar. Mesela derisinin rengi gri, kızılderili değil. Ayrıcalıklarla doğan beyaz ırktan ya da sarı, kahverengi, siyah ırktan da değil. Onu yapanlar ırkının yanı sıra cinsiyetinin de belirsiz olmasına çalışmışlar.
Sen mi dedin? Ne görmedim amına koyayım. Aynı kafamız çalışıyor.
Ona bakınca ne erkek ne de kadın gibi gözükmesini istemişler. Sadece temel insani özelliklere, yüz ifadelerine odaklanmışlar.
Durdursana bir şey soracağım sana.
Durdurdum.
Sence bu kadın mı erkek mi?
İşte diyor ya ikisi de değil diye.
Tamam değil. Okey ama sende hissettirdiği ne? Onu merak ediyorum.
Kadın.
Kadın.
Bana mesela kadın gibi geliyor.
Kadın.
Acaba kadın mesela Nemesis burada mı?
Buradayım.
Sence ne bunun cinsiyeti?
Bence hiçbir şeye benzemiyor. Yani kadın erkek yok.
Bu cinsiyetsiz ya. Ben de ikisini de anlamıyorum.
Tamam hissiyeti hissiyatı ne?
He, yok yok anladım da ben de yok yok bir şey, bir şey uyandırmadı. Yani cinsiyet ayrımı uyandırmadı.
Hmm.
Bence size öyle hissettirmesinin sebebi vücudundaki kılsızlık.
Bakınca kadına bakınca kadına benziyor.
Çünkü kadın yüzünde yani özellikle hani bıyığı, sakalı olmasını zaten alışık olmadığınız için direkt olarak ona yönleniyorsunuz. Bir, yani bıyık sakal görseniz hiç soru işareti bile olmaz.
Neye bağlayacaktı bunu?
Yok ya, ondan dolayı değil.
Bence biraz gözden dolayı da o ya.
Ya mes şuna yani merak ettim ben mi hani benim acaba mahalle baskısı veya hislerimden kaynaklı mı diye kadın gibi gördüm yani anlam veremedim niye kadınsı geldi madem cinsiyetsiz yapıldı diye.
Hmm. O.
Mesela iPhone'da bir ara üretmişti ya bir ses o da bana kadınmış gibi geliyordu. Erkek diye dinlediğinde ses erkek bir tane ses ürettiler ya e, Siri için falan kullanılıyor şimdi.
Hı hı.
Kadın mı erkek mi değil cinsiyetsiz bir ses. Erkek diye düşündüğünde erkek oluyor kadın diye düşündüğünde kadın oluyor. Bana hep kadınsı gelmişti mesela o konuşmalarda.
Siri kadın değil mi?
Bir tane üretilen değil, yeni gelecek olan Siri'de.
Ha.
Şu andaki kadın.
Yeni cinsiyetsiz Siri gelecek yani. Adı değişir büyük ihtimalle onun.
Bence buna feminen demek daha doğru olur.
Evet ama böyle hani biraz daha yüz hatları daha böyle bir oval ya.
Evet. Yüz hatlarından dolayı.
Ama mesela öyle dokunuşlar yapmışlar ki böyle bazı çıkıntıları da belirginleştirmişler.
He, onu kastediyorum.
Tam arası bir şey denemişler yani. Yani sabit bir ta- tanım mı bilmiyorum ama işte kaş çıkı, gözleri mesela falan değişik.
Evet, bak şakaklar şey çıkın.
Devam ediyorum bakalım.
Dur bekle bak.
odaklanmışlar. O yüzden de yüzünü griye boyamışlar. Yine de korkutuculuğunu azaltmayı başaramamışlar diye düşünüyor olabilirsiniz. Her ne kadar dünyanın
Mesela bana bu korkunç gelmedi. Az önceki çok daha fazla korkunçtu yani.
en gerçekçi insansı robotu olarak lanse edilseler de teknolojik gelişmişlik açısından baktığımızda aslında bunların böyle karmaşık bir kukla ya da hatta daha da ileri gideyim bir vitrin mankeninden pek de farkı yok. Üzerindeki motorlarla hareket ettirilen mekanizmalar dışında. Dolayısıyla abartmaya da gerek yok. Bu tür robotları zaten uzunca bir süredir gösteri ve eğlence amacıyla üretiyorlardı. Bu yeni çıkan modellerin de hala bir yürümek ya da koşmak gibi vücuda ait özellikleri yok. Ve onun bu tür
Sabah bir uyanıyorsun böyle, pardon gece üçte karşında tam bu formda duruyor. Skin yok. Böyle opera söylüyor sana.
Terminator zaten ya.
Terminator gibi düşün ama bu yani. Böyle sana kilitlenmiş, gözler kıpkırmızı.
eksiklerini tamamlayan bir başka popüler robot üreticisi var biliyorsunuz. Boston Dynamics.
Bunlar çok iyiydi ya, izlemiştik. Hop.
İnsansı vücut hareketleri deyince bunlardan daha gelişmişi henüz üretilmedi. Her türlü atletik hareketi kusursuza yakın bir dengeyle ve ustalıkla gerçekleştirmeyi öğrendiler.
Baksana oğlum ya. Ay.
İşte tüm bu hareketleri yapabilen Atlas adlı bu robotun vücuduyla Ameca'nın yüzünü birleştirdiğinizi bir düşünsenize. Hem böyle hareket ediyor hem de böyle yüzünü şekilden şekle sokabiliyor. Bu iki robotu evlendirsek çocukları nasıl bir şeye benzerdi acaba? İyi de robotlar üreyemez ki diye düşünüyorsunuz değil mi? Artık üreyebiliyorlar. Bakın şimdi size bambaşka bir robot türü göstereceğim. Hiç korkmayacaksınız bu türdeki robotları görünce.
Asıl mevzu burada.
Ney?
Şimdi asıl mevzu başlıyor. Yani bence asıl mevzu olan kısım.
Çünkü humanoid robotlar gibi bize benzemiyorlar. Otomobil
Ben çok tırsıyorum böyle şeylerden. Bak harbi geçen gün Metaverse'ü de aynı şeyi söylüyorum. Ya göte geldik ya.
yapan endüstriyel robotlar gibi güçlü ve heybetli de değiller.
Mehmet Kanada eyvallah.
Tam tersine mini minicikler.
Kesene bereket.
Bana
Xenobot adı verilen bu robotlar bir milimetre genişliğinde küçük birer biyolojik makine.
kızıyorlar bu konuda yorum yaptığımda ya.
Ney?
Ya mesela şimdi herkes yazılıma kanalize oldu ya. Herkes bütün e, gençlerimiz yazılım okumak için elinden geleni yapıyor. Çünkü çağın mesleği o. Peki soruyorum şimdi o kadar hızlı ilerliyor ki. Velev ki bundan on yıl sonra sen bu mesleği eline alıp böyle hayata adapte olacağın zaman şu an diyelim ki yirmi yaşındasın. otuz yaşına geldiğinde ya bu yazılımlar yazılım üretebilmeye başlarsa ki olacak. Sen işsiz kalacaksın o dönem geldiğinde.
Bence öyle değil ya.
Bilmiyorum yani.
Şöyle, mesela abi şöyle düşün. Eskiden yani böyle bin dokuz yüz doksanlarda iki binlerde bir grafik tasarımcı çok daha fazla biliyorsun hani işçilik olarak iş yapmak zorundaydı. Bugün şimdi bir sürü tool çıktı o grafik tasarımcıların işini kolaylaştıran ama yine o grafik tasarımı alanında uzmanlaşan adam o tool'ları kullanıyor artık.
Evet.
Yani o uzmanlığını daha da ilerletmiş oluyor aslında. Sadece detayları makineye yüklemiş oluyor.
Ya evet ama ben de grafikerim.
Ya biri bir, bir, bir...
Benim birçok arkadaşım işsiz kaldı teknolojiden dolayı. Ee, Kendini geliştirmeye getireceksin olayı ama hani sen istediğin kadar kendini geri- ge- geliştir.
Alo. Ha.
Bir yerden sonra bu teknolojinin gelişimi seni işsiz bırakıyor.
Şu anda birçok tool var mecbur otomatik kod. Ama gene aynısının birebir bir insan zekasını yerini alamaz abi. Mümkün değil ya. Şu an alamaz yani o dedikleriniz.
Tabii ki zaten.
Ya alacaktır abi. Mesela şeyler var. Pardon abi laf mı kestim? Burç abi girecekti galiba.
Yok ya ben çok ses vardı da pardon kusura bakmayın.
Yani şeyi söyleyeyim mesela bizim sosyolojicimiz şey diyordu.
Sen devam et.
Ya tar- yani tarihini tahmin edemez tabii ama yakın bir süre içinde hani cerrahlık dediğimiz şey yani doktorların yaptığı cerrahlık aşırı hani aşağı yani böyle altı yıl okunması falan gerekmeyen bir kademeye bile inebilir. Çünkü hani cerrahın biliyorsunuz profesyonelliği özellikle böyle ameliyatlarda falan ya.
Hı.
E bunları şu anda çok daha kolaylaştıran çok ileri teknoloji böyle biliyorsunuz illa videolarını görmüşsünüzdür işte üzüm kabuğunu zerre içeriye girmeden soyan cihazlar falan üretiliyor. Yani mesela birçok cerrah da
Geçen gün izledin mi o bir tane muz kabuğuna yapılan işlemi?
E, onlar mesela heh, onlar yani aslında birçok cerrahı hani totalden baktığımızda işsiz bırakıyor gibi görünüyor. Ama hani medeniyete katkısı daha mı fazla? Evet, daha fazla. Yani o açıdan bakmak lazım bu işe.
Bunlar insandan çok kurbağaya benziyorlar. Zaten Afrika pençeli kurbağasının embriyolarından alınan kök hücrelerden çıkarılan deri ve kalp hücreleriyle yapılmışlar. Deri hücreleri onların temel yapısını, iskeletini bir anlamda oluştururken kalp hücreleri de bir küçük motor gibi çalışarak hareket etmesini sağlıyor. Xenobotu ileri itmek için hacim olarak küçülüp genişliyor. Tüm bunlar bir deneme yanılma süreci, yani evrimsel bir algoritma kullanılarak Belirli bir görevi gerçekleştirmek için bilgisayar simülasyonlarıyla otomatik olarak tasarlanıyor. Bu minik robotlar yürümek, yüzmek, peletleri itmek, küçük yükleri taşımak için üretiliyor. Gruplar halinde çalışabiliyor, yemek yemeden haftalarca hayatta kalabiliyor ve yaralanmalardan sonra kendilerini iyileştirebiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya bunlar robot değil ki, bildiğin canlı organizma. Bilgisayar ve robot bilimi profesörü Josh Bongard da diyor ki çoğu insan robotları metal ve seramikten yapılmış olarak düşünür. Ancak bir robotun neyden yapıldığı değil, ne yaptığı, kendi başına insanlar adına hareket edip etmediği önemlidir. Dolayısıyla bu hem bir robot hem de genetiği değiştirilmemiş kurbağa hücrelerinden yapılmış bir mikroorganizma. Moleküler biyoloji ve yapay zekanın bir kombinasyonu.
Çok garip değil bu ya.
İşte aynı profesör geçtiğimiz günlerde başlangıçta küre şeklinde olan ve yaklaşık üç bin hücreden oluşan bu xenobotların çoğalabildiğini keşfettiklerini açıkladı. Ancak bu olay nadiren ve belli koşullar altında olabiliyormuş. Buna kinetik replikasyon deniliyor. Moleküler düzeyde gerçekleştiği bilinen ancak daha önce tüm hücreler veya organizmalar ölçeğinde hiç gözlemlenmemiş bir süreç. Araştırmacılar yapay zekanın da yardımıyla xenobotları bu tür kopyalamalarda daha etkili hale getirebilmek için binlerce vücut şeklini test etmiş. Peki ne bulmuşlar en sonunda? Pac-Man şeklini. Evet, kullandıkları süper bilgisayar bin dokuz yüz seksenlerin video oyunu Pac-Man'dekine benzeyen bir C şekli bulmuş. Bir petri kabında minik kök hücreler bulabildiğini, yüzlercesini ağzında toplayabildiğini ve birkaç gün sonra hücre demetinin yeni xenobotlara dönüştüğünü keşfetmişler. Burada ilginç olan şey yapılan programlama. Kullandıkları yapay zeka bu minik makineleri bizim bildiğimiz türde programlamamış, şekli üzerinden tasarlamış. Profesör Bongard diyor ki, şekil özünde bir programdır. Şekil bu inanılmaz şaşırtıcı süreci güçlendirmek için xenobotların nasıl davrandığını etkiler. Bu mikrobotlar henüz çok yeni bir teknoloji ve bu konuda yapılan araştırmalar da pioneer denilen böyle bilimin, teknolojinin uçlarında yapılan araştırmalar. Bunları geçen yüzyılın ortalarında yeni yeni ortaya çıkmaya başlayan çok ilkel bilgisayarlara benzetebiliriz. O yüzden de henüz somut ve pratik bir uygulaması yok. Peki gelecekte nerelerde kullanılabilir? Gelecekte bu minik robotlar hem insan vücudunda hem de gezegenimizin vücudunda görev alabilir. Mesela okyanuslarda mikroplastik atıkları toplayabilir ya da radyoaktif atıkları temizleyebilir. Bir ilacı insan vücudunda taşıyabilir. Atar damarlarımızı tıkayan
<laughs> Chat amına koyayım.
<laughs> Tukan abi anlıyor mu acaba?
o plakları temizleyebilir. Gördüğünüz gibi pek çok çeşit robot türü var.
<chuckles>
Bunlardan bazılarının yaptığı araçları yıllardır hemen her gün kullanıyoruz. Bazılarını gördüğümüzde aslında topu topu otuz iki tane servo motorun hareketlerine baktığımızı bile bile yine de ürküp irkiliyoruz. Bazılarının danslarını seyredip gülüp eğleniyoruz.
Bak burayı anladım.
Ama tüm bu robot türleri içerisinde kişisel olarak beni en çok korkutanlar göremediklerimiz.
Bana bunlarla gel.
Kendi kendini kopyalamaya başlayan biyoteknolojik mikro robotlar ve hatta daha da küçüğü nano robotlar. İnsan göremediğinden, bilemediği şeylerden korkar, öyle değil mi? Zaten bu örnekte beni korkutan da tam olarak bu. Göremediğimiz kadar küçük robotlar görebildiklerimizle birleştiğinde ortaya ne çıkacak? Ve çıkan şey bizi ne kadar derin bir tekinsiz vadiye sürükleyecek.
Evet. <laughs> ee, bayağı iyi video ya.
Ya bunun temelinde asıl kafa karıştıran kısmı ben size şöyle söyleyeyim. Hani bence asıl tartışılması gereken konu şu. E, bugüne kadar mesela bak Detroit diyorsun. Detroit bile hani böyle robot distopyaları falan kuran filmler, diziler, oyunların hepsinde bu robotlar cansızdı. Bu şekilde distopyalar kuruldu ama bu neredeyse hiç düşünülmemiş bir konuydu.
Evet.
Yani şu an önümüzde hem bir canlı var hem de biz onu kendi menfaatlerimiz için kullanmayı planlıyoruz. Ki bugüne kadar cansız robotlar için Bill Gates bile zamanında robot hakları için falan filan çok konuşmuş, yazmış birisi. E şimdi bu, bunlar da teknik olarak canlılar. Yani çok büyük kaos çıkacak bak görürsünüz. <chuckles> Ya hayvan hakçıları falan filan delirecek bunlar yayıldığında.
Oğlum ben hep, ben hep söylüyorum arkadaşlar. Biz yaraydık. <laughs> Bak söylüyorum yaraydık. elli sene ya.
Yani çok basit baktığında büyük firmaların en büyük eee, <clears throat> amacı sıfır fire adı altında geçiyor.
elli sene.
Sıfır fire, sıfır insan hatası. Eee, bir Japonların çıkardığı bir şeydi bu. Eee, üç tane kuralları var. Sıfır fire, sıfır insan hatası. Bir de bir şey daha vardı, unuttum. Şimdi bunun dersini vermişlerdi zamanında ben bir yere işe girmek istediğimde. Adam anlattı anlattı. En son dedi ki sorusu olan var mı? Ben elimi kaldırdım. Hocam dedim, anlatmış olduğunuz şeyler robotlara uygun şeyler. Biz insanız. Şu anda bize şu anda komple işsiz kalmamızı anlattınız. Yani gerçekten bizi işsiz mi bırakmak istiyorsunuz dedim. Beni işe almadılar, sonra çıkarttılar.
<laughs> Bırakmışlar.
Sağ olsunlar.
<laughs> Bırakmışlar.
Tahmin et, ben de onu diyecektim.
İş, işsiz bırakmışlar ya özetle.
Öyle bir anımız vardı.
Haklısın deyip çıkabilirsin.
Amaç o yani.
<laughs>
Oğlum diyorum ki ne diyorsun Burçay abi diyorlar. An nasıl anlamıyorsunuz? Şu andaki en büyük firmalar bizlerin, insanların işsiz kalması adına çalışıyorlar aslında bir bakıma. Çünkü istiyorlar ki sıfır fire vermek, hiç hata olmasın. Hiç hatasız bir kul yok yani. Öyle bir dünya olmadığı için de diyorum ki yakında büyük firmalarda çalışan işçiler yerine, insanlar yerine robotlar olacak.
Robotlar çalışacak.
Evet, o kaçınılmaz ama bu kötü bir şey değil bence o kadar da.
Teknoloji çağı.
Kötü bir şey abi nasıl değildi ya?
Niye kötü bir şey değil lan? Nasıl değil?
Şu anda yaşadığımız bütün problemler buradan başlıyor aslında baktığında.
Abi Yok. Ya, bence değil. Ben kendi fikrimi söylüyorum sadece tabii de. Şöyle düşünmek lazım. İnsanlık tarım yapmaya başladığından beri üretim artığı oluşturuyor. Bu üretim artıkları insanlara doğuştan gelen haklar olarak dağıtılmaya başlandı. Yani şöyle düşün. O robot senin için çalışıyor ama topluma senden daha çok, yani herhangi bir insandan daha çok şey kattığı için e, o üretim nereye gidiyor? Yine topluma dağıtılıyor. Yani normalde mesela bir Mısır'da yaşadığında bir insana işsiz maaşı verebilir miydin? Hayır, herkes ürettiğini yerdi ama artık bazı ülkeler bunu yapabiliyor. Neden?
Hayır.
Çünkü robotlar insanlardan daha verimli.
Çok uzun vadede baktığında sen insan olarak çalışmak zorunda bir, şey- bir şeysin. Senin dediğin sistemde evet abi vücut toprakla birleştiği zaman aslında vücut oluyor.
Niye?
Şu anda biz özümüze ters yaşıyoruz. İnsanın özünde toprak vardır. Sen toprakla iç içe olursan eğer ki insanlığını anlar ve mutlu olursun. Ama senin dediğinde robotlar sisteme girip biz böyle saçma sapan binaların içerisinde fabrikalarda değnek gibi çalışmaya devam edersek mutsuz bireyler olmaya devam edecek. Herkes depresif takılacak. Mutluluğu ancak bir gün toprağa gidip topraktan domatesi yetiştirip yediğinizde anlayacaksınız. Balığı gidip tutup yediğinizde anlayacaksınız onun lezzetini. Gidip hazır marketten dondurulmuş ürünle bu insanoğlu asla mutluluğu bulamayacak.
Ya bu Bak, dondurulmuş ürün bambaşka bir şey.
Benim de sav- savunduğum bu yani.
Ona ben de katılıyorum ama bence sen burada olaya biraz şey açıdan bakıyorsun. Şimdi, eee, kapitalizmle <coughs> mekanize sistemi birleştirmemek lazım. Şöyle düşün, e, o insan işsizken de gidip kapsülün içinde yirmi dört saat duruyorsa onun, eee, suçudur. Gidip sanatla f işte bilmem neyle kendi hobileriyle ilgilenebilir. Şu an Türkiye koşullarında bu cümleyi kurmak çok canımı sıksa da hani ben gelecekten bahsediyorum. Olabilitesi olan şeylerden bahsediyorum. Şu an anlamsız gelmesi normal ama söylediklerimin.
Yok ben sadece çok genel. Ben- e, sen yüzeysel baktığımızda haklısın bu arada. Şu anki sisteme uygun doğru biçim öyle. Hani var olan yaşadığımız şey. Benim dediğim çok ütopik artık. Öyle bir dünyaya erişmemiz çok zor. Ha, çok zengin olursun.
Evet.
Zengin olduğunda ne yapıyorsun abi? Ee, gidiyorsun ormanda bir ev, toprakla iç içe. Adamlar bir şeyi arıyor yani arayış içindeler. En zengin adam bile her boku deniyor. Uyuşturucuyu deniyor, alkolü deniyor, karı kız ayağı. En son gidiyor kendini şey yaptırıyor. Bakıyor onda da tat tuz yok. Ormana vuruyor kendini yani yaprakla birlikte.
Tuğkan ne yapıyorsun amına?
Doğrudur abi ben ş ben uzatmak istemiyorum.
<laughs> Oğlum ben sizi, oğlum sizi dinliyorum.
Yayın yayındaki şey yüzünden uzatmak.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Aşırı tatlı bir tartışma. Vallahi o yüzden dinliyorum bu arada. Çok... Ya...
O zaman tam da bu konuda Burç abiye şeyi vermek istiyorum. Ben tamamen yine benim kendi görüşüm. Eee, insanların bu kadar mutluluğu arayıp bulamamasının sebebi çoğunun temel düzeyde bile felsefeyle ilgilenmemiş olması. Biraz küçümsenecek bu söylediğim ama ben direkt sebebin bu olduğunu düşünüyorum.
Siktir edin lan, dur para geldi bir dakika.
Aynen öyle. <chuckles>
Dur şaka yaptım ya.
Mesela sen şu an mutlu musun Kordi?
Mutluluk bu kadar basit bir şey değil anlatmak için ya, boş ver.
<laughs> Siktir. Niye mutlu, mutluluk basit bir şey değil kardeşim? Senin için mutluluk nedir?
Tamamen y- bir tane belgesel vardı. Belgeselde bildiğim böyle yamyam diye tabir ettiğimiz kabilelerin yaşamları. Bu insanları alıyorlar. Üzerlerini başlarını giydiriyorlar. İngilizce öğretiyorlar. Alfabeyi okuma yazmayı öğretiyorlar. Ve diyorlar ki tamam diyor zamanı geldi. Hadi gidiyoruz şehire. Bunlar nereye gidiyorlar? Londra'ya mı bir yere? Böyle çok büyük bir şehire. Adamlar giriyor, yürümeye başlıyorlar. Bir anda yolun ortasında hepsi diz çöküp dua etmeye başlıyor. Soruyorlar neden dua ediyorsunuz? Kendi kabilelerinin inancına göre dua ediyorlar. Çünkü diyor siz o kadar mutsuzsunuz ki hiç kimse gülmüyor, hiç kimse eğlenmiyor. Etrafınıza bir bakın her yer beton. Sizlerin mutlu olması adına dua ediyoruz şu anda diyorlar.
Bu gerçek mi abi yoksa Facebook hikayesi değil değil mi?
Evet. Yok abi gerçek. Belgeseli izleyin yani. Aranızda mutlaka izleyen vardır bunu. Yani şu anda yaşam standartlarımız bulup söyleyeceğim sana.
İzleyeceğim ya. Adı ne abi?
Şu anda hatırlamıyorum.
Kurgu dayı demiş bir amına koyayım. Niye kurgu olsun ya?
<laughs> Kurgu gibi geldi çünkü bana da.
<laughs>
Adamlar İngilizce mi öğrenmiş?
Bekle.
Yok oğlum adam belgeselde izledim diyor oğlum. Allah, şey yazı okumamış ki.
Her işte belgeseli, belgeseli izlemiştir de
Gerçi video varsa video varsa doğrudur da.
Bu arada bu ben yani küçükken televizyonda bile yayınlanıyor yani.
belgesel kurgu olabilir diye dedim ben ya.
Abi kurgu olamaz yani.
Ben de, bak ben de ben de izledim diyor. Film o diyen var. Ya götünü atma lan <laughs> amına koyayım sen de.
Film yok artık.
<laughs>
Ya olabilir bu arada ama ya zaten ben şu anki hayatımızın mükemmel olduğunu falan söylemiyorum.
Oğlum hayatımızın nesi mükemmel amına koyayım. Bu arada ben az önceki Burçay'ın anlattığı senaryoda e, o tarz bir yaşantı içerisinde olan bir grup insanın gerçekten şehir yaşantısının içinde bulunan insanlara karşı bu düşünceye sahip olacaklarına inanıyorum.
Ya öyle bir iddiam yok yani. Tabii abi ben de topra yani, hani, toprak diye şey yapmak istemiyorum ama gerçekten o tarz bir yaşamın daha rahat ettireceğine, en azından daha ferah hissettireceğine ben de inanıyorum.
Net yani hani.
Ama ona bağlı değil diyorum sadece. Temel şey o değil diyorum. Hani o yüzden mutluluk muhabbetine çok girmek istemedim. Çünkü çok, hani, kısa anlatamazsın onu yani uzun bir şey. Ama en kısasıyla mutlu olmak isteyen adam bir şey yapmasın, sadece mutlu olsun diyebilirsin. Yani bunun ön koşulu yoktur.
Çünkü ön koşulla mutlu olmak istiyorsan zaten sen mutlu olamazsın. Ön koşul arayan birisi mutluluğu değil o ön koşulu arıyordur. Onu aldığında da başka bir şey aramaya devam edecek. Hiçbir zaman mutlu olamadan ölür o yani. Ama bu uzun uzun anlatılması gereken bir şey bence.
Evet, bunu özel bir yayın dizayn edelim.
Sen sistemin, sadece bana evet veya hayır de, bu konuyu kapatalım. Şu anda var olan sistemin,
<laughs> Geçmiş olsun Burcu, evet.
şu anda var olan sistemin, tamam mı?
Sadece evet ya da hayır diyeceğim.
Bizim eee, özümüzde aradığımız şeyin devamı olduğuna inanıyor musun? İnsanoğlu sence, asıl soru şu, geri mi gidiyor yoksa ileri mi gidiyor? Ben benim görüşüme göre geri gidiyoruz biz.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet ya da hayır.
Eee Özümüzü diyorsan sıra sıra evet ya da hayır diye gideceğim sadece.
Ha pardon, yorum istedim.
Özümüzü diyorsan hayır, özümüze ters hareket ediyoruz ama özümüze gitmemizi gerektiren ne var? O bir soru ama cevap vermeyeceğim. Onun dışında ileriye gidiyor, evet.
Oyun oynamayacağız mı oğlum?
Daha vid video izliyoruz kardeşim.
<laughs> Oğlum sıkılmış amına koyayım.
Ne konuşuyorsunuz bir saat? Tamam, dünyayı fethettik ya.
<laughs> Ve bu e, seviyeli tartışma Holmes'un tamam amına koyayım dünyayı mı fethettiniz diyerek son bulmasını sağladı. Yo, güzel konular ama bunlar böyle e, bir tık
Bu arada yoktum. Şimdi geldim.
ha, yo, bayağı derin konuşma var. Ben karışmadım bile. Beynim yetmedi. O derece yani. Bu arada illa kabilelerin şehir hayatına gelmesine gerek yok az önceki örnekte. Başka bir ülkeden buraya gelen olsa <laughs> aynı dua eder diye düşünüyorum. <laughs> Çok, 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 çok uzağa gitmeye gerek yok bence yani.
Siz çok mutsuzsunuz.
Aklıma o sahne canlandı yani. Hani böyle çok illa kabile eğit, İngilizce öğret falan değil böyle. Komşu ülkelerden biri.
Değil mi? Altı tane altı tane İsveç vatandaşı getiriyorlar böyle.
<laughs> Altı tane Norveçli adam gelmiş ve direkt girip ülkeye girer girmez yere çöküyorlar böyle. Ne yapıyorsun sizin için doğa günü? Selamlar iyiler umarım.
Onlar da bir garip. Geçen geçen bir restorana şey yapmışlar, "Mutsuz olan restorana giremez."
Ne, ne olmuş orada?
diye afiş asmışlar ya. Onlar da gereksiz mutlu bence ya.
Ya onlar da bokunu çıkardı amına koyayım.
Harbi bokunu çıkardı. Mutsuz olan
Harbiden.
Aslında dediği doğru lan bu arada.
restorana
Bir ara şey vardı, hatırlıyor musunuz? Finlandiya'da okullar komple kaldırıldı diye yalan haber yapmışlar.
<laughs>
Çünkü her sene şey haberi çıkıyor. Finlandiya'da okullar bir ders daha kısaltıldı. Bir saat daha kısaltıldı. Böyle öğrenciler deliriyordu o haberleri görüp.
Oo, e, dur Elraenn geldi bir saniye. Abi hoş geldin.
Yapma, sen yapma bari ya.
<laughs> Şş, sen yaptın mı kendine? Sen var ya adamsın. Üf, en sevdiğim şey karnabahar. Karnabahar bayılırım.
Karnabahar mı?
Çok güzel ya.
Favori kırmızı biber.
Evet. Siz tartışın ben yemek yiyeyim ya.
<chuckles> Keşke biraz önceden gelseydin.
Ahmet. Ya oğlum şunu bir tavaya biraz daha atak mı ya?
He ya. Bu Norveç'ten çünkü direkt denizden buraya gelmiş. <laughs> Gel gel bak bir şey göstereceğim. Dur dur. Ha? <laughs>
Kömür yapar getiririm ben.
Süzgeçleri çıkıp iniyor. <laughs> Kardeşim benim za- zahmet verdim ama. Elraenn Elraenn yemek yapıyor. Gel lan buraya. Ya yok şeyi ayıp söylemesi çok kalın aldık. Ee, normalde çiğ çiğ gömülür o da ben yiyemiyorum. Abi Ahmet neyin oluyor? İkiz kardeşim. <laughs> Adamın ağzına sıçmışsınız. Ya, yayınlarda bazen gidiyorum. Elraenn, Elraenn, Elraenn. Abi Smurf hesap mı kasıyorsun abi falan demeyin oğlum adama. Bir sakal uzun diye. Allah Allah. Ketojenik menüsü. Şef Mali aynen öyle. Yüzde yetmiş yağ, yüzde yirmi protein. Ben biraz onun dengesini bozuyorum ama. Evet. Bir sakal değil. Ay işte sarışın bir de. Benziyor benziyor. Kalan yüzde on ne? Yanlış hesap mı yaptım lan? Yüzde beş karbonhidrat işte. <laughs> Dur bir dakika. Yüz, yüz, yüz...
<chuckles> Aklıma şey geldi.
<laughs> Ne geldi?
Sen, sen seni atıyorum.
At bakayım.
Ülkenin yüzde seksen beşinin matematiği kötü, ben kalan yüzde yirmi beşindenim. O mu?
Hayır hayır, Vedat Milor'un peynir hesabı vardı ya, hatırlıyor musunuz onu? Bak attım.
Ay.
Neymiş o ya?
Bir dakikalık video zaten abi.